Everybody fucking jump!
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, ilk e, kulaklıklı videom. Evet, ilk kulaklıklı videom. E, yeni bir kulaklık aldım. E, şimdi bir dakika, çok, bir kaydı durmam lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. E, yeni bir seriye başlayacağız. beş dakika kalmış. Dalga mı geçiyorsun he? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan devam ediyoruz. Çünkü odaya girebilirler. Ebeveynlerim. Facecam oynattık yanlışlıkla. Şimdi şunu koyalım. Hızlandıralım bir de. Bir deneme videosu çektim kulaklık ile. Ee, bir dakika. Ee, şunu bir silelim o zaman. Sil. Aynen. Biraz intromuz paylaştım ama gene de bir bu sadece daha yeni gelenler için bu videoyu izleteyim size. Hadi bakalım. Bir izleyin. Yanlış olmuş ama ben On the Road'la çekiyorum normalde. Yok olmayınca da böyle oluyor. Zaten ben ondan önce On the Road'la çektiğim için. Neyse şimdi çıkış. Hadi be arkadaşım. Bir yere girdik, affetmiyorsun ya. Ya niye benim şura şurada değil lan? Evet. Tekrardan devam edelim. Kaç dakika kalmış abicim, hadi be. Arkadaşlar o büyük yüklensin, sonra beraber. Evet arkadaşlar, oyun yüklendi sonunda. Çok bekledim. Ee, şimdi bekliyorum. Hadi be arkadaşım.
Müziğe gel abi ya. Yok, küresel Dream League. Bildiğiniz futbol eskilerde kaldı. Değerli liglerin tarihi artık dört bir yanından gelen en iyi takımlar küresel Dream League'in altı kümesinden rekabet ediyor. Güzel oyun oynayış biçiminizde meydana gelen bu devrim menajerlerin, oyuncuların ve taraftarların tartışmalarına yol açtı. Fikirler bu denli farklılık gösterip tartışmalar sürerken bir soru yansıtıyor. Bu yeni futbol çağında kim galip gelecek? Ne diyorum? Ee, tamam buraya bir geçelim. Arkadaşlar kaptan seç. Abi dur bakayım şimdi biz kimi seçsek iyi olur. E, görünümden geçen aslında Ramela, Batshuayi de olabilir. Aslında Batshuayi diye bir oyuncu. Aklımdan şu an e, e, Batshuayi, Lamela ve Danilo geçiyor ama ya hızlarına göre bence Batshuayi daha iyi. Ama oynatacak yer olmaz. Bence e, ben benim gönlümden geçen Batshuayi ama hadi Batshuayi olsun. Evet, Batshuayi'yi seçelim. Evet, ilk antrenmanımıza çıkıyoruz. Ne diyor? Bir şey ne diyor? Akademik mesajları nasıl sekizinci sırada tamamlanan pozisyon yok. Küresel mücadele kupasını tamam. Bunlar kolay da. Ee, şimdi bir dakika. bin lira verdi bana. Çok güzel. Şimdi e, transferler. Messi falan var mı lan? Modric varmış bin altı yüz seksen beşe. Şimdi biz binlik bir oyuncu alabiliyoruz. O yüzden binlik bir oyuncu bakalım. Ah be. Tamı tamına bine. Şimdi bakalım. Şurada mesela hemen Jermaine Lens, Handanovic. dokuz yüz kırk Handanovic'i alalım abi. Evet. Aldık. Başarı ilk imza bir de topa işte tamam. Şimdi kulübüm. Arkadaşlar ben bir şey yapacağım. İçe aktaracağım formayı falan. Ee, ondan sonra e, neler e, ondan sonra arkadaşlar e, ne derler ona? Çünkü arkadaşlar e, ben yani yapmam lazım. Orada bir takımın neden ezik oyuncuları var ki? Sen kadar zaten oynatmayacağız. Ben bir içe aktarayım Beşiktaş formalarımı. Ben Beşiktaş'ta olduğum için hemen geliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bu bölümlük maalesef olmuyor. Ee, özür dilerim. Sizden arkadaşlar Türkiye formasını ister misiniz? Çünkü ben şimdi küfür falan söyleyebilirsiniz bana.
Çünkü yani sen pis, ne pislik herifsin oğlum. Beşiktaşlısın diye, yani Beşiktaşlısın diye Beşiktaş formasını niye alıyorsun? Niye şimdi şey küfür edenler olabilir. O yüzden ben bir Türkiye forması alacağım. Hocam adam ağız burun girdi. Şöyle bir verelim pasımızı. Oha. Ama bize güzel aldık. Hadi be çak oğlum bir tane. Oğlum çok kötü vuruyor ya. Burns. Yanan. Hadi Anderson güzel pas. Bak hadi bak. Batshuayi'yi görün abi. Batshuayi'yi. Hadi Batshuayi oğlum be. Gömme Batshuayi be. Batshuayi. Ulan Batshuayi be. Ulan Batshuayi be. Ulan Batshuayi. Ulan yaktın lan bizi Batshuayi. Şimdi e, güzel bir pas Batshuayi gidiyor. Batshuayi oğlum yürü be. Çak be Batshuayi. Batshuayi. Affetmedi Batshuayi. İşte bu. Kaptan affetmiyor. Kaptan affetmez çünkü. Batshuayi yakın köşeye plasesi başarılı. Ve ilk golümüzü atmış bulunuyoruz. Bu arkadaşlara karşı. Pardon. Bu takıma karşı da hadi beyler bir baskı. Güzel baskı. Oğlum ses ekliyorsun. Hadi oğlum bak. Güzel kaptın oğlum işte. Bak pas ver. Hadi hadi Price bak. Gör oğlum Batshuayi. Ulan Batshuayi be. Çok kötü pas atıyorsun. Oha hadi Burns bak bırak Batshuayi'yi. Batshuayi yürü oğlum. Batshuayi ikiyi de vurdu. ikiyi de vurdu. ikiyi de vurdu. Batshuayi atıyor. iki de iki oluyor. Şimdi dur şu kulaklığı şöyle atayım da ben bir. Ee, şimdi bir dakika. Oha. Ne ayaksın lan sen oğlum? Price hadi oğlum bak güzel pas. Gör lan Anguissa'yı. Sen de gör Batshuayi'yi. Oha lan oha. Girmeyin lan. Adam gözünüz yiyorsa girmeyin. Hadi Burns. Kay oğlum be. Kay be kay kay. Kazma kay. Hücumdayken kayamıyorsunuz mu? Ayağınız mı kırılıyor? Hadi oğlum bak. Gör Batshuayi. Güzel paslaşmalar Batshuayi bak. Hadi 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 Batshuayi. Alın oğlum. Hadi Price. Sen al bari be. Odamsın oğlum. Batshuayi gör. Oğlum senin de pasın kötüymüş. Neyse ilk yarı bitti. Evet. Şimdi ikinci yarıya başladık. Batshuayi.
Evet verdik şimdi Price, hadi oğlum bak gör. Hocam indirdiler. Avantaj bıraktı hocam. Oha lan. Ölümüne giriyorlar oğlum bunlar. Geri zekalı. Oha. Şerefsizlere bak. Vur Burns. üç oldu. üç oldu üç oldu. Küfür etti kaleci bu arada hocam. Bir kırmızını bekliyoruz. Ama kendi oyuncularını küfür etti. Bence verme oğlum. Kalsın kalsın. Kendi oyuncularına küfür ederse motivasyonsuz kalır oyuncuları. Ağzım kurudu lan. Su almayı unutmuşum yanıma. Neyse şu ma- Ay şş, dur. Hadi Price'cim bak gör oğlum. Ya sizin paslarınız niye bu kadar kötü ya? Hadi Batshuayi oğlum yürü be. Batshuayi dört oldu ve hat-trick. Dakika bir hat-trick bir. Ne dakika bir ya. Maç bir hat-trick bir. İlk maçımızda hat-trick yapıyor. Hat-trick yapıyoruz. Hat-trick dedim lan. Bana öyle geldi. Belki de demişimdir. Doğru demişimdir. Ya arkadaşım alın şu topu bak. Alın alın. Şu topu alın. Hadi Batshuayi bak. Oğlum Batshuayi yapma. Hadi Anguissa güzel pas be. Hadi Burns. Hadi Burns bak bırak oğlum. Öküz gibi girmeseler. Hadi Burns hadi. Hadi oğlum sen alırsın. Ya oğlum gitsene sen ne yapıyorsun ya? Hadi Busin hadi be. İşte bu be Busin. Beleşçi yapıyoruz. Oha oğlum beleş yapıyor bizim oyuncular. Şey adam. Batshuayi çok vurdu ama kaleci korner yapıyor. Şimdi Batshuayi niye vuruyor lan? Şu Price şu Mackay vursun Mackay. Bekliyoruz Mackay'ı. Acele hadi bakalım Mackay. Güzel bir orta oğlum. Orta direkt oğlum tam da şarjım bitti ya. Oha ya. Bak tam gol geliyor şarj bitti. Tam gol geliyorken. Ee, şimdi Busin Burns Burns diyor. Burns açıldı Burns. Yapıştırdı füzesini ama olmadı. Ee, böylece bu videonun da sonuna geleceğiz de bir dakika abi. Trolle gelmeyelim. Ben şarjının fazla olduğunu biliyordum benim tabletim. Ne ara bitti lan? E bak baskı yapıyorsun. İşte bu be Burns. Aşıt oğlum. Kaleci yemiyor ki. Hadi bir kere de Batshuayi açsın lan ortaya. Bakalım nasıl açıyor Batshuayi. Arkada Anguissa. Ango, Angut. Angu, Angut. Angu, Angut. Yani arada çok büyük fark yok. T yok sadece. Şimdi ve maç bitti. Hadi. Hadi. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Yarım saat oldu. Evet.
Evet, tamı tamına elli bir tane verdik. Şimdi arkadaşlar kulübüm oyuncu gelişimi. Pardon, Handanovic değil. Bu Batshuayi'yi bir ofansla bir geliştirelim. Aynen. Ve Batshuayi yetmiş dokuz oldu. Michy Batshuayi gücü arttı. Artı bir olmuş. Yani evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın bir dakika. Şu kaleci şu Price'a bir çevirelim. Teknik. altmış beş olduk, güzel. Şu Anguissa'yı son olarak bir dağılım. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.